Workcube'le yolum iki bin altı yılı sonunda kesişti. Workcube aday müşterisinde I T yöneticisi olarak çalışıyordum. Tabii orada bir E R P ihtiyacı doğunca bir arayışa girildi ve burada biz Workcube'le tanıştık. GRAMONİ olarak mobilya, perakende, elektronik sektörleri başta olmak kaydıyla birçok sektörde E R P projeleri gerçekleştiriyoruz. Bunların satış, implementasyon, uyarlama ve destek faaliyetlerini yürütüyoruz. Aynı zamanda GRAMONİ bir Ar-Ge şirketidir. Workcube üzerinde çalışan Workcube Dijital Bankacılık resmi geliştirici iş ortağıdır. Aynı zamanda Vatoloji, e-ticaret ve pazar yeri entegrasyon çözümünün de geliştirici iş ortağıdır. Konferans harika geçti. Çok pozitif, ortam çok güzel. E, katkıda bulunan herkesin emeğine sağlık. Hem burada networking yapabiliyoruz, hem standımız var müşterilerimize ve müşteri adaylarımıza. E, Workcube Dijital Bankacılık ve Vatoloji hakkında detaylı bilgi verebiliyoruz. Workcube iş ortağı olmak isteyen adaylara Workcube'u şiddetle tavsiye ediyorum. Çünkü Workcube diğer birçok E R P ya da muhasebe yazılımından öne çıkan birçok özelliği var. Öncelikle web tabanlı oluyor olması, bunun dışında sınırsız kullanıcı ve sınırsız şirket kullanımına izin veriyor olması. Çünkü diğer programlarda, diğer yazılımlarda mutlaka bir ya şirket sınırlaması ya da kullanıcı lisans sınırlaması vardır. Buradaki sınırlama Workcube'de tamamen kaldırılmış durumda ve en başından beri. Aynı zamanda Workcube iki bin bir yılından bu yana faaliyetine başladığı ilk günden bugüne web tabanlı olan bir platform. Bugün kullanılan birçok platform, web tabanlı olan platform, sonradan yani masaüstü yazılımdan web tabanlıya dönüşen e, yazılımlardır. Tabii ki bu da e, zor bir süreç olduğu için Workcube'ün buradaki en önemli avantajlarından bir tanesi de daha doğuştan itibaren web tabanlı, yani internetin bile doğru düzgün olmadığı yıllarda ortaya çıkmasından kaynaklanıyor.